Merhaba, bugün e, hiç fikrim yok, bir dakika. Bugün yirmi sekiz Mart Salı. Evdeyim, bir yere gitmedim ya. Bilmiyorum, oruçluk falan gidesim yok. Kargom gelmiş, onu açalım. Sonra işte çalışmalarımı falan göstereyim. Sahurdan sonra biraz çalıştım. A Y T fizik çalıştım. Elektrik bitirmeye çalışıyorum. Ya bilmediğim konu, yani konuda bilmediğim bir şey yok. O yüzden soru çözüm videosu izledim birkaç tane. Sonra testleri falan yapacağım işte o şekilde. Şimdi açalım kargolarımızı. Deneme aldım bol bol. İşlerden şöyle. Ve yine aynı denemeyi göndermişler hediye olarak. Elimde bu denemeden üç tane var şu anda. Neyse işte birine hediye edeceğim. İki tane var. İki farklı kişiye hediye edeceğim. Şöyle şunları aldım. Çıkmış sorular. Karanlık çıkıyor bir dakika. Şu şekilde. iki bin yirmi bir M S Ü. iki bin yirmi T Y T. iki bin yirmi bir T Y T. iki bin yirmi iki M S Ü. Ana bundan iki tane almışım. Bir de şurada iki bin yirmi iki M S Ü var. Aynı. Çok üzüldüm şu an. Yani buna bir bakayım. Eğer paket halinde değilse iade edeyim bunu. Şunu. yirmi beş, yirmi beş liradır yani. Şu iki bin yirmi iki M S Ü yine. iki bin on sekiz M S Ü, iki bin yirmi M S Ü. Bu şekilde bunlar. Sanırım T Y T yerine M S Ü almışım. Anlayamadım ama bir dakika ayırayım. Ya da muhtemelen M S Ü'yü çıkardım da T Y T'yi çıkardım, M S Ü'yü çıkarmadım. Şu dursun. Şu şekilde. Çıkmış sorular. A Y T. Ya aslında T Y T'yi T Y T'yi alsam mı dedim. Sonra işte bunları çözeceğim. Bir de T Y T'yi almaya gerek var mı falan dedim. O yüzden bilmiyorum. Zaten bu A Y T'de de yani sayısal mı bu bu arada? Ha, evet sayısalmış sadece. Bu var işte. Zaten küçük böyle A beş formunda bir kitapçık. O şekilde. Ee, işte şöyle bir set almıştım. iki bin yirmi iki T Y T, M S Ü ve A Y T diye işte. İşte bu şekilde bunlar var. Erten Sınay Şahin'in A Y T T Y T denemeleri var. Şöyle. Bu yeni müfredata uygun A Y T denemesi. Şu. on beşli A Y T, otuzlu T Y T denemesi. Çok ucuza geliyor dikili. O yüzden onu aldım.
Ve de şu şekilde üç D'nin A Y T denemeleri. Üçlü. Bunu şimdi çözmeyeceğim açıkçası çünkü <laughs> yani <laughs> biraz sonlara doğru çözmek daha iyi olur. O şekilde. Bunlar şöyle göstereyim bir dakika. Şu şekilde bunları aldım. Masaya geçtim şimdi. Çalışacağım. Yani A Y T fizik falan çalışacağım. Baktım o kargoya. Yanlış göndermişler. iki bin on dokuz M S U yerine iki bin yirmi iki M S U göndermişler. İade edeceğim. O şekilde. Ee, zaten M S U çok önemli değil benim için yani. T Y T ile soru tarzları aynı değil. Dolayısıyla çok böyle önemi yok yani. Hani sadece iki bin yirmi ikiyi çözerim. Öyle girerim M S U'ya hani. Bir problemim yok açıkçası. O şekilde şimdi başlayacağım çalışmaya. üçte sonucum açıklandı. Onu göstereceğim. Yani bir sonraki molada gösteririm diye düşünüyorum. O şekilde başlayalım şimdi çalışmaya. Dış ses olarak geldim. Çünkü nedense kameradan çektiğim sesi edit programı algılamıyor. Yani çok denedim ama yani o yüzden sesi yok, sadece görüntüsü var. Şöyle söyleyeyim. Şimdi dört bin altmış üçüncü ol-, olmuşum ve bir virgül yetmiş yüzdelik dilime girmişim. Ama sabahtan baktığım zaman ben, e, bir virgül altmış altı yüzdelik dilim ve dört bin elli dördüncü olarak gösteriyordu. Demek ki hani ek katılanlar mı oluyor, ne oluyorsa hani biraz önüme geçmişler. Bu şekilde olmuş. dört bin otuz altı, dört bin altmış üç kişi. iki bin otuz, iki yüz otuz dokuz bin kişi de dört bin altmış üç. Yani bilmiyorum ne kadar iyi ne kadar kötü. Normalde de hep üç yüz bin kişi giriyor zaten denemelere ortalama. Ben bir virgül altmış altıyı iki milyon kişiye uyarladığım zaman hesap makinesinden yüzdelik dilim olarak otuz üç bin T Y T sıralamam otuz üç bin geliyor. Ya açıkçası ne kadar iyi ne kadar kötü tartışılır. Çünkü gerçekten o iki milyon kişinin hepsi bizim şeyimiz mi, yani rakibimiz mi? Ben konuşacağım derken atladı. on bir yanlış on bir boşum, yirmi beş virgül doksan beş virgül yirmi beş netim var. Türkçe bir yanlış. Sosyal bir yanlış iki boş. Normalde, e, bir yanlış bir boş gösteriyor. Ben kitapçıktan kontrol ettiğim zaman ama sanırım birini kodlamamışım. Hani arada kalmışım, işaretlemişim ama kodlamamışım yanlış çıkmasın diye. O şekilde bir şey olabilir. E, üçü de coğrafyadan. O şekilde. Tarih full.
Coğrafya bir virgül yetmiş beş net. İşte bir yanlış iki boş. Felsefe ve din de full. O şekilde. Matematik yirmi dokuz doğru iki yanlış, dokuz boş, yirmi sekiz buçuk net. Ya normalde zaten matematikte de benim hani otuz üstüne zor çıkıyordum açıkçası. Hani her zaman öyle olmuştur. Türkçe'de de otuz beş üstü yapıyordum. Biraz bunlar dengeledi hani. İşte dört yukarı Türkçe, dört aşağı matematik oldu. Ve yine doksan beş net yaptım. Hani her zamanki netim bu. Matematik, Türkçe, sosyal çok önemli değil hani. Ortalama netler gayet benim için. Ya asıl fen çok kötü geldi. yedi yanlış hani gerçekten çok kötü. Özellikle fizik berbat geldi ama A Y T çalışmalarım biterse, düzgünce istediğim netlere çıkarsam, zaman kalırsa T Y T fende çalışırım. Şu an çok önemli değil açıkçası hani. Çok memnuniyetsizliğim yok. Önce bir A Y T'ye öncelik vereyim. Gerisine bakarız. Bu şekilde.